Merhaba arkadaşlar, bir soru çözümü videosuyla karşınızdayım. Soruyu okuyaraktan başlıyorum. F R N'den R M'e sürekli bir fonksiyon olarak veriliyor. R bölgesi ise x virgül fx'lerden oluşuyor. Buradaki x'ler R N'in elemanları olmak üzere kümesinin kapalı ve bağlantılı olduğunu göstermemizi istiyor. Şimdi bunun için ilk başta sürekli bir fonksiyona ihtiyacımız var. Sürekli fonksiyonumuzu şöyle seçelim. R N'den R N kartezyen çarpım R M'e giden bir fonksiyon olsun. Şöyle seçelim, bunu da x'leri alsın, x virgül fx'e götürsün. Aslında direkt kümenin içerisindeki fonksiyonu yazmış gibi davranacağız. Ee, bu fonksiyon süreklidir. Şimdi bunu nasıl görmemiz gerekiyor? Bir dizisel süreklilik tanımı vardı hatırlıyorsanız. Bir xn dizisi alıyoruz. Bu xn nereden olacak? Tabii ki R N'den ve xn dediğimiz dizi x'e yakınsayacak. Bu durumda bizim eğer fonksiyonumuz sürekli ise bu diziyi nereye götürecek? G X n'i G X'e götürecek. Buradaki dizi rastgele dizi olduğu için bütün yakınsak dizileri götürüyor oluyor. Bu da sürekliliğin dizisel hali şeklinde biliyoruz. Buradaki G X, X N'ler nasıl peki? X N virgül F X N şeklindeler. Şimdi X N'in X N'e gittiğini biliyorum. Şöyle bir şey de biliyorum. F X N de F X'e gidiyor. Neden? Çünkü F sürekli her yakınsak diziyi bu şekilde taşıyordu. O zaman şöyle bir şey diyebilirim. Buradaki G X N dediğim dizi de şöyle bir yere gidecek. G X olarak noktama gidecek. Buradaki x virgül fx'e gider. Şimdi bunu söyledikten sonra G ne olacak artık? Sürekli. Şimdi benim aslında kümemin ne olduğuna da bakayım. R dediğim küme benim için G R N'e denk. Şimdi R N bağlantılı, bunu biliyorum. Sürekli bir fonksiyon altında bağlantılı kümenin görüntüsü de dolayısıyla bağlantılı oluyor. R bağlantılı diyoruz. Son olarak görmem gereken kapalılık. Kapalılığın da dizisel tanımını hatırlayalım. Bir X N ve F X N'lerden oluşan dizi seçiyorum buradan. Nereden olacak? R bölgesi içerisinden. Buradaki X N virgül F X N dediğim elemanlar şuraya yakınsayacak. X virgül Y olsun. Benim görmek istediğim şey ne? Buradaki X virgül Y'ler eleman R mi? Buradaki R dediğim küme R N ya da reel sayılar değil. Şimdi bunu görmek için ilk başta şunu hatırlayalım. X N virgül F X N dediğim küme nereye gidiyordu? X virgül Y'ye gidiyordu. Yani buradan X N X'e gidiyor. F X N de Y'ye gidiyor. Aynı zamanda F sürekli olduğu için burada şunu yapmaz mı? F X N dediğim yine F X'e gider. Şimdi limitin tekliğinden, buradan limit tekliğinden şunu biliyorum. Buradaki F X dediğim bizim için Y'ye eşit. F X N dediğim şey Y eşittir F X'e gider. Buradan da şöyle bir şey elde ettik mi? X virgül Y dediğimiz şey bizim için X virgül F X şeklini aldı. Buradan da bunun R'nin bir eleman olduğunu elde ettik. Yani buradan R kapalıdır'ı çıkarttık.